Berk, sen kimin yüzünden bahsediyorsun?
Nasıl Bergin teyze?
Az önce dedin ya, bir türlü yüzü gözümün önünden gitmiyor diye. Kimin yüzüymüş o bakayım gözünün önünden gitmeyen?
Ee, şeyin... E, söylemem. Ee, sır.
Sır öyle mi?
Benim neyim var Bergin teyze? Sahiden hasta falan mı oldum?
Eh, bu da bir hastalık sayılır aslında. Hatta halk arasında ince hastalık derler buna.
İ- İnce hastalık mı?
Ama hiç merak etme Berkçiğim. Kızamık gibi bir şey. Belli bir yaşa gelen herkes mutlak bir kez yakalanır.
Sahi mi söylüyorsun Bergin teyze?
Tabii canım. Kimisi hafif atlatıp mutlu olur. Kimisi de yüreğini ateşle tutuşturup bir ömür boyu acı çeker.
Benimki kesin ikincisi Bergin teyze. Böyle giderse sabaha kalmaz ölürüm herhalde.
Aman Berk, Allah korusun. Eğer o yüzü aklından çıkmayan kıza iyi davranırsan, onu çok sevip mutlu edersen hiçbir şey olmaz. Ağrısız, sızısız atlatırsın sen de bu hastalığı. Tamam mı canım? Hadi iyi geceler.
İyi geceler Bergin teyze. Bergin teyze.
Efendim Rambo? Ay yani Berk.
Peki e, bu hastalığın bir adı var mı?
Var tabii Berk.
Ne peki?
Aşk.
Aşk mı?
Evet Berk. Aşk. İyi geceler.
Aşk. Aşk. Melek. Aşk. Aşk. Melek.
Merhaba Belgin.
Çabuk, çabuk, çabuk hemen hastaneye çabuk.
Hastane olmaz Yusuf. Hastane olmaz.
Ne diyorsun? Niye olmasın Kürşat abi?
Hadi hadi bas bas.
Çok soru sorarlar. Çok soru sorarlar.
Tamam oğlum.
Abi bak, eğer şu haline bakarsan yani yani hastaneye götüremezsek Allah göstermesin.
Hastane olmaz Yusuf. Beni, beni tanıdığım bir doktora götür. Muayenehanesi olan bir doktora. Anladın mı?
Tamam Kürşat abi, tanıdık bir doktor. Kürşat abi, Kürşat abi aman ne olur tamam götüreceğim abi seni. Tanıdık bir doktora götüreceğim. Nereden bulacağız?
Merhaba Belgin.
Merhaba mı? Sen hiç bana Allah'a ısmarladık demedin ki Sinan. Sen bana hiç hoşça kal demedin ki. Ben daha gidişini anlayamadan dönüşünü anlamamı nasıl bekliyorsun? Ufacık bir merhaba. Bu kadar uzun bir gidişi, bu kadar ansızın bir gidişi unutturur mu sanıyorsun?
Sana her şeyi anlatmaya nefesim. Sana her şeyi anlatmaya cesaretim. Gözyaşlarım yeter mi bilmiyorum. Ama senden af dilemeye geldim. Belki sana son kez, belki en baştan ilk kez aşkım diyebilmek için geldim. Seni yalnız bıraktığım her gün için bir gül alıp geldim.
Geç kalmış yüzlerce gül. Ne işe yarar Sinan?
Bana o yapayalnız geçen yılları geri verebilir mi Sinan? Bana hayatımı, sensiz geçen hayatı geri verir mi Sinan?
Ne desen haklısın. Ne desen haklısın. Aslında ben bile bundan sonra kendimi nasıl affedeceğimi bilemezken, senden beni affetmeni beklemek o kadar güç geliyor ki bana.
Sen beni bu dünyada yapayalnız bırakıp gittikten sonra ben de kaç defa seninle ölmek, yanına gelmek istedim biliyor musun Sinan? Ölüm bile bizi ayırmayacak diye söz vermiştin bana. Elini hiç bırakmayacağım demiştin. Nereye gidersem gideyim, seni de yanımda götüreceğim demiştin. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
O zaman niçin? Niçin beni de yanında götürmedin Sinan? Niçin ölümün, o yalan ölümün bizi ayırmasına izin verdin?
İnan bana, her şeyi seni korumak için yaptım.
Niçin beni bıraktın Sinan?
Buna mecburdum.
Neden beni de yanında götürmedin? Neden benim de seninle ölmeme izin vermedin? Bunca yıl, her gün, yavaş yavaş, biraz daha öldüğümü, her gün biraz daha yok olduğumu gördüğün halde niçin çıkıp gelmedin? Niçin bu kadar, bu kadar uzun zaman bekledin Sinan?
Çok korktum. Senin için korktum. Ben ölmesem seni öldüreceklerdi. Ben ölmesem...
Hala anlamıyor musun Sinan? Sen öldüğün gün ben de seninle öldüm zaten. Yanında uyanmadığım her sabah tekrar tekrar öldüm ben Sinan. Şu odadaki güllere baksana. Ne kadar çok değil mi? Sen bir kez ölürken ben ne kadar çok ölmüşüm. Ben kaç defa ölmüşüm görüyor musun Sinan? Ve en acısı, ben her gün biraz daha ölürken sen bir kez bile ölmemişsin Sinan.
Ben de senin kadar acı çektim. Ben de bir kalp atışı kadar uzağındayken, elimi uzatsam, o güzel saçlarına dokunabilecekken, seninle olamamanın acısını çektim.
Sırf beni korkutmak, tüm işlerimden çekilmemi sağlamak için sana bir kötülük yapsalardı. Ben giden değil de kalan olsaydım, asla senin kadar güçlü olamazdım. Asla kendimi affedemezdim. Çünkü seni benim yüzümden öldürmüş olacaklardı. Çünkü seni ben öldürmüş olacaktım. Ne olur, ne olur anla beni. Seni öldürmek yerine orada kendimi öldürmeyi seçtim. Kendi canımdan çalıp sana verdim. Bir gün belki yine, bir gün belki yeniden birlikte oluruz diye hep ümit ettim. Hep bugünü bekledim. Yeniden doğacağım bugünü bekledim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.